Tamam, bütün setup hazır. Şu an saat sabahın 5.30 falan. Peki neden 5.30'da video çekiyorsun? Neden daha enerjik olduğun bir zamanda video çekmiyorsun diyecek olursanız. Dün bir yayın yaptım ve yayında beni bayağı bir gaza getirdiler. Ve sonra ben de duymadan müzik yapmayı denedim. Hiç ses duymadan müzik yapmak 3'ü yapacak mısın? Evet. Ah, yayında yapalım mı? <laughs> Nasıl fikir? Her şeyi kapatıyorum. Bakın gözünüzü... Abi çok o kadar gereksiz bir işe giriyorum ki şu an. Bakın şu an çalıyor ama duymuyoruz. Üçüncüsü. Son 15 dakikayı yaşanmamış kabul edelim. Ve bok gibi bir şey oldu. Bu başarısızlıkla uyuyamazdım. O yüzden bugün başarana kadar tekrar tekrar çekeceğim bir videoyla <laughs> merhaba. Şimdiye kadar zaten iki tane çektim ve ikisinde de ilkinde denk geldi. Ama her zaman söylüyorum, 15 kez kayıt almaya hazırım. İyi olana kadar durmayacağım. Ama dünden aldığım bir ders vardı. Olabildiğince az sesler kullanacağım ve böylece daha güzel olacak sesler. Çünkü bir tane yanlış ses bütün güzel şeyleri mahvedebiliyor. Böyle bir taktik izleyerek 15 saniyede falan bir şey yapmaya çalışacağım. Ama şimdi başka bir olayımız var. Bir dakika, bunu böyle yapamam ya. Biraz kendime gelmem lazım. Bugün bir sponsorumuz var bebeğim. Arturia bana manyak bir sürü alet yollamış. Ah, şu ses kartına bak. Şu klavyeye bak. Ah, seni ayrı seviyorum. Sen gel buraya. Açıklamadaki linkten bunlara ulaşabilirsin. Bu aletleri zaten birkaç videodur görüyorsunuz. Çünkü bunları öğrenme sürecim vardı ki bu videoya hazırlıklı olayım. Anladın mı? Hani duymadan yapabilmem için tekniğini biliyor olmam lazım. Yeterince boş yaptığıma göre başlayabiliriz. Bugün böyle daha bir funk havamdayım. Son birkaç haftadır hep böyle geziyorum. O yüzden bana şöyle bir BPM lazım. Yavaş. Daha yavaş. Daha da yavaş. Evet, bu BPM güzel. Şimdi ben bu noktadan itibaren sadece bu BPM'i duyacağım. Ama siz normal halinde duyacaksınız diye umuyorum, sanıyorum galiba. Olmazsa bile bunu editle koyarım. Hemen ağlayacaklar için bir tane örnek göstereyim. Başlattım abi. Mesela evet. Önce tabii ki bu bebeği kullanmak istiyorum. Bu bebeği yalamak da istiyorum ama şu an onu videoyu kapatınca yapacağım. Önce ritim. O P T P T Caramel Sepet. Gel bakalım. Lush. Bu plugin'i de yeni keşfettim. <laughs> Kendimi çok böyle müzik production kanalı gibi hissettim. Bu plugin'i yeni keşfettim ve çok güzelmiş gerçekten. Bunu hepinize tavsiye ediyorum. Drum kit. Drum, davul. Güzel, yaklaştık. 808 iyidir. 808'i hepiniz kesin duymuşsunuz. Hani trap yapanlardan falan. Free trap beat aratan, kendine özgü rap'e girişmek isteyen arkadaşlar varsa biliyorlardır zaten bunun nasıl bir şey olduğunu. Ve bu kulaklık yetişmediği için takıp tekrar çıkaracağım. Çalışıyor mu? Tamam, frekansımız var. Oh yeah. Şimdi programdan birazcık hile yapacağım. Kick nerede?
Kick. Aha. Bir tane de şöyle snare snap CP clap clap. Sade bir ritim oluşturmak için ihtiyacım olan tek şey bu. O yüzden hadi deneyelim. Evet. Evet. Şunu garanti olsun diye sadece püf, püf yapacağım. Evet. Ayarlamalar bebeğim. Ve sen sonsuza kadar gidiyorsun böyle. Sonsuza kadar. Umuyorum bir saniye kontrol edeceğim ya. Şu an doğru şeye mi bastım? Tamam, güzel. İşte zurnanın zortladığı yere gelmiş bulunuyoruz şu an. Tamamen random ve daha böyle elektronik, böyle underground bir şey yapmak istiyorum. Ve bunun içinde... Lan ben bu plugin niye bulamıyorum? Ha tamam, bağırınca buldum. Şimdi bri bu barabim terazi lastik cim lastik. <laughs> Bunu ancak böyle bulabilirim. Başka bir yolu yok. Bana gelecek tek info şu ses frekansı. Umarım. Oo. Sesin gitmesi uzun sürüyor. Bayağı yankılı bir şey. Şu an elimdeki tek bilgi bu. Ve videoyu şekillendirmek adına bir sürü efekt koyacağım. Ne olacağını bilmiyorum. Gel bakayım. Chord koyayım. Filtre koyayım ama birazcık kısayım. Yeter. Bence yeterince eğlendik hepimiz. Ve tabii ki işimi garanti almak için şu bebeği de kullanacağım. Bunu zaten 6 videodur falan kullanıyorum. Çünkü hiç ritimde olmayan bir melodi ise bile istediğim ritimde çalacak. Evet. Böyle küçük bir dans sergiledim. Seninle çok işimiz kalmadı. Sen şöyle çekil kenara. Seninle videodan sonra görüşürüz. Her zaman her zaman do çalarım. Her zaman. Neden? Neden diye sor. Niye sormadın? Hadi bebeğim. Whip. Ve bir ses daha koyacağım. Sen hoşuma gittin Spire. Neden hoşuma gittin bilmiyorum. Ama seni tekrar kullanacağım. Bunlar kalsın. Böyle bunlar hoş duruyorlar. Belki güzel bir işe yararlar. O piti. Piti. Oo, sondaki seslere hiç güvenmiyorum. Wished. Niye wished falan diyorum ya? Ne oluyor bana? Hiçbir fikrim yok <laughs> bunun ne olduğuyla ilgili. O kadar hiçbir fikrim yok ki. Bunda iki tane nota kullanacağım çünkü neden olmasın? Ne yaşandı az önce? Oo, yanlış notaya basmışım. Her şey yolunda mı? Bir tane de ne koyacağım biliyor musun? Seslerin o belli temasının ne olduğunu hiç bilmiyorum. Belki bir yandan çok etnik, bir yandan da çok metalik sesler olabilir. O yüzden bir tane daha bokunu çıkarmak için kendim buraya bildiğim bir ses koyacağım. Zil. Neredesin? Böyle çok basit bir zil koyacağım. Tonuna uygun. Aradığım ses nerede? Program dondu.
Tabii ki böyle boş bırakmayacağım çünkü tahminimce çok fazla temiz bir ses bu. O yüzden böyle bokunu çıkarmak için reverb, ama böyle bu tarz bir reverb. Bir de delay koyacağım. Ve hani buna ne olabilir? Olmayan nota bilgimden sadece çaldığıma buna yakın bir şey olacağını düşünüyorum. Kontrol, küçük kontrol. Bir dakika lan, bu nota bu değil ki. Do olacak. Tamam. Ve şimdi asıl bunlara önemli olan bir sıraya sokmak. Bunu daha çok böyle bir kalın bir tonda çaldım ve sen başta gireceksin. Sen şöyle bir dörtlük, şöyle bir tane olsa güzel olur. Buradan sonra ritim girecek. Ama o bende var. Bunu hile olarak kabul etmiyorum, bir kere söyleyeyim. Çünkü daha iyileştirme amaçlı yaptığım şeyler bunlar ve <laughs> tabii ki her şeye reverb koyma hastalığı olan. Eğer böyle amatör bir producersanız her şeye reverb koyarsınız. Bu durumu yaşayanlar bilir. O yüzden oturup ağlamayacağım bununla ilgili. Ritimle birlikte bence burası da girsin. Ne olduğunu bilmediğim ince ses. O da böyle random bir yerde girsin işte. Evet, hazır mıyız? Ayarlar, ben de duymak istiyorum artık. Yeter. Tarihi ana hazır mıyız? Bu kamera kesinlikle kapandı fazla ısıdan. O yüzden buraya doğru konuşacağım. Lan bu ses böyle. <laughs> Lütfen, lütfen bak sana güveniyorum. Lütfen sen güzel bir şey ol. Sen birazcık bozuksun. Şimdi küçük dokunuşlar yapabilirim buna sanırım. Çünkü şuradaki ses beni bayağı bir rahatsız etti. Bir de volüm ayarları yapacağım biraz. Evet. Bence dünkü olaydan daha iyi oldu ve ben... Yes! Artık uyuyabilirim. Bu o kadar çok şey hissi verdi ki. Şey. <laughs> Gelse güzel olurmuş. Ama böyle şeylere kafa yormayacağız. Hiç alakasız bir Harry Potter ezgisi. <sighs> Hey güzel, tamam o zaman. Görüşürüz. Bir daha bundan çekmeyeceğim.